Afrika düzlüklerinde bir kabile şefi halkına dönerek der ki, şunu unutmayın ki savanada hayatta kalmak bir oyundur ve bu oyunda büyük balık küçük balığı yer. Bunun üzerine gruptan biri sorar, peki ya bal porsukları bu oyunda büyük balık mıdır yoksa küçük balık mıdır? Şef cevap verir, bal porsuklarının ebatları küçüktür. Lakin onlar hengame bittiğinde sağ kalan en büyük balığı çekecek olan oltanın sahibidirler. Afrika'nın orantısız evladı bal porsukları savananın hayatta kalma uzmanları olarak bilinirler. Açlık tepesine dikildiğinde kendi gölgesine bile acımayan bu yaratığın mucizelerle dolu bir anatomik yapısı vardır. Veresiye defteriyle adam sövüşleyen Bakkal Hasan gibi tuttuğunu kazığa saplayan bu müptezel delinin besin zincirinde yeri olmamasına rağmen zincirin kendisi hariç besin namına doğada bulunan her şeyi yiyebilme potansiyeli de akıllara zarardır. Doğada birçok hayvan ilk kez karşılaştığı yabancı hayvanları koklayarak ve izleyerek tanımaya çalışırken bu şalteri düşük kabadayı ilk kez karşılaştığı canlıyı tadına bakarak tanımaya çalışır. Gördüğü her şeye ulan bu yenir mi acaba diye tepki veren bu götten bacaklının aç kaldığında sırtlan yavrularını avlamaya kalkması da bu yüzdendir. Bir göçer atasözü der ki, armudun iyisi ağaçtan, köteğin iyisi porsuktan yenir. Hepinize iyi haftalar dilerim.
Senin bırakıp geldiğin topraklarda yirmi senedir fing atıyorum. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.